Aslında dört beş Aralık Genel Kurulumuz için yola çıkışımız benim için de Adana'dan başladı. Semih Başkanım benim sınıf arkadaşımdır. Veli Başkanım yol arkadaşım. Adana'daki bir sürü meslektaşımız, önceki dönem yönetim kurulu üyeleri, mevcut yönetim kurulu üyeleri, her biriyle de mücadele arkadaşlığı yapmaktan çok büyük onur duydum. Türkiye Barolar Birliği Genel Kurulu sürecine ilişkin yarışa başlarken de tam da Semih Başkanımın söylediği gibi ilk olarak Adana'ya geldim. Semih Başkanımla ve Veli Başkanımla görüştüm ve yolculuk buradan başladı. Aslında tıpkı Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün mücadele kararını ve kararlılığını Adana'dan ve Adanalılardan aldım demesi gibi. Bu vesileyle Adana'mızın ve Mustafa Kemal Atatürk'ün bu söyleminden anladığımız üzere Türkiye'nin kurtuluşunun yüzüncü yılını kutluyor. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü saygı, şükran ve rahmetle anıyorum.